Ne var ne yok? Kaçıncı sınıf siz?
on ikinci.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Yemek de yedirelim gençlere. Bizim hesaba yazsınlar sizi. Ama üşürsünüz siz böyle. Dikkat edin.
Yok, gayet iyi. Aslında bu konu hakkında konuşmak istedim.
Ha, süper.
Şimdi e, siz daha önce e, Aksaray'da görev yapmıştınız. E, o görev yaptığınız sırada on ikinci sınıfların katıldığı Y K S sınavı hakkında e, böyle on ikinci sınıflara ücretsiz olarak Y K S'ye katılması hakkında böyle bir yardım etmiştiniz. Biz de Erzincanlılar olarak on ikinci sınıfta bize de yardım eder misiniz diye sormak Yani e, hemen hemen üç yüz, üç yüz civarı.
Yardım ettim. Belli oldu mu ücretleri? üç yüz civarı.
Aynen öyle. Yani biz de dedik ki belki bize de yardım edebilirsiniz.
Ne demek? Siz yeter ki ders çalışın, hallederiz onu da.
Çok teşekkür ederiz yani.
Tamam mı? Hallederim. Siz sadece ders çalışın. Biz gerisini hallederiz. Hadi hayırlı olsun. Y K S'yi de halledelim. üç yüz lirayı geçerse senden alırım.
üç yüz elli de alabilirim.
Olabilir mi?
Olabilir.
Anlaştık.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ama siz de ders çalışmaya söz verin bize. Tamam.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.